So I can learn how to love.
Herkese selam sevgili dostlarım. Kripto Cenneti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Video içerisinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür. Siz de kendi yatırımınızı kendi analiz ve araştırmanızı yaparak yapabilirsiniz değerli dostlarım. Videonun içeriği XRP yani Ripple arkadaşlar. Bakalım Ripple bugün nasıl gidiyor, neler yapmış, neler yapabilir. Olası senaryolardan bir de indikatörleri inceleyerek başlayalım. Gerçi bir tane indikatörü inceleyeceğim. O da Ichimoku'ya bakacağım. Şu an Ichimoku güzel arkadaşlar. 1 saatlik grafikte kısa orta vadede yeşil yakmış 26 gün, yani 26 mum sonraki mum, bulut yeşil yakmış. Dönüş çizgisi temel çizgiyi alttan yukarı kesmiş. Şu an her şey güzel. Benim indikatörüme baktığımda da şu an sell veriyor ama bakalım neler olacak. Olumsuz senaryodan bahsedeceksek, bu arada RSI'yi de hemen kısa bir şekilde inceleyelim. Bir indikatör dedim 3 oldu ama RSI 51 civarında, yani hemen hemen al sinyali verebiliyor şu an. 50'nin altına düşmesi birazcık sıkıntı yaratabilir. Yani takip etmeniz gereken şeyler bunlardır kısacası. <clears throat> Olumsuz senaryoya baktığımızda ilk destek noktası 1.52 civarı. 1.52'nin altına düşerse 4 saatlik mum kapatırsa 1.44 ardından 1.39'a kadar gitme ihtimali var. Uzun vade yatırımcısıysanız bu düşüşler sizin hiçbir şekilde umurunuzda olmasın. Eğer uzun vade yatırımcısıysanız 1.36 çok net stoptur. Çünkü altında artık 1.16'ya kadar düşme ihtimali var. Eğer buradan stop koymazsanız %10'luk daha bir %11'lik daha zarar etme ihtimaliniz var. Zaten 1,5 dolar, yani 1 dolar üzerinde %10 zarar çok ciddi bir zarar edilebilir. Zaten buraya kadar zarar etmiş olacaksınız. Eğer stop koymazsanız dediğim gibi. Olumlu senaryoya baktığımızda ilk hedefi kısa vade için 1.65 civarı. 1.63 civarında da şöyle, hatta şöyle ışın yapalım. Şunu da şöyle 2 yapalım. Şu civarda bir direnç oluşturmuş ve şu civarda bir direnç oluşturmuş. Hatta uzatırsak şuraları da alabiliriz belki. Yani 1.65'e gitmeden önce 1.63 civarında, 62.70 civarında bir satış yeme ihtimali var. Fakat ben çok Özellikle şu anki yeşil piyasada Bitcoin gayet güzel gidiyor. Şu anki piyasada çok fazla mümkün olduğunu düşünmüyorum ama böyle bir ihtimal de var. Göz önünde bulundurmayı asla unutmayın değerli dostlarım. İkinci hedefi ise orta vade, kısa orta vade hedefi ise 1.74 civarı arkadaşlar. Uzun vade hedefi ise 1.97 değerli dostlarım. Yapmanız gereken şey haber takibi. Haber takibi yapmak çok önemli. XRP hakkında söyleyeceklerim bu kadar değerli dostlarım. Şimdi size 1000 dolarlık çekilişimizden bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına bırakacağım Discord linkine tıklayarak Discord adresimize gelebilirsiniz. Buralarda güzel sohbetlerimiz oluyor. Aynı zamanda ben tamamıyla ücretsiz bir şekilde analizlerimi paylaşıyorum ve görmüş olduğunuz gibi %95'i hedefine ulaşmış bir şekilde yeni yaptığım analizler hariç neredeyse hepsi değil, hatta hepsi hedefine ulaşmış bir şekilde. Şu an siz de linke tıklayıp tamamıyla ücretsiz bir şekilde Discord kanalıma erişim sağlayabilirsiniz. Çekilişimizden bahsedecek olursak burada görmüş olduğunuz çekiliş kanalında tam 1000 dolarlık çekilişimiz var. 5 kişiye toplam 200'er dolar dağıtmayı düşünüyorum. Yapmanız gereken tek şey burada görmüş olduğunuz havai fişek emojisine sol tık yapmak. Bu kadar basit. Çekiliş şansınızı, ihtimalinizi arttırmak istiyorsanız sunucumuza insan davet edebilirsiniz. En iyi davet etme yöntemleri. Bu arada nasıl davet edeceğinizi bilmiyorsanız burada nasıl davet ederim kanalı var. Burada size açıklamaya çalıştım. En çok davet etme ihtimaliniz olan şeyler toplu ortamlarda linkin paylaşılması, Discord linkin paylaşılması. Unutmayın, kişiye özel linkler var. Hemen göstereyim. Burada sağ tıklıyorsunuz. İnsanları davet et diyerek link oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte Telegram kanallarında paylaşabilirsiniz. YouTube yorumlarında paylaşabilirsiniz. Twitter yorumlarında paylaşabilirsiniz. Ne kadar çok kişi sunucumuza davet ederseniz o kadar fazla çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Ama eğer davet etmek istemiyorum, ben sadece şansımı denemek istiyorum diyorsanız da dediğim gibi buraya bir sol tık yapmanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Bol şans.